Arkadaşlar Yalnız Gezgin kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar 32. bölümü kaybetmişim. Şimdi onu çekeceğim arkadaşlar. Sonra 33'ü çektim. Onu da hemen yapıp sizlerle paylaşacağım. 32'yi de tabii hemen yapıp sizlerle paylaşacağım. İkinci bölümü. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açmayı unutmazsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar bayramlarınız mübarekli olsun bu arada. Allah bayramlarınızı mübarekli kılsın inşallah. Arkadaşlar hemen videomu videoya başlayacağım çünkü fazla vaktim yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müminin kişiyi daima iyiye yormak ve hareketlerini iyiye hamletmek vaciptir. Dilin afetlerinden biri de sevmediğini lanet etmektir. Sövüp saymaktır veya seni bilmem ne yapayım diyerek sövmektir. Daha bunun gibi fahiş kelimeler söylemektir. Böyle çirkin sözler söylemiş olanları Hak Teala Celle kıyamette huzuruna çağırdığı zaman küfürbazların zekerleri ağızlarında huzura geleceklerdir. Ağzı ateş ile örülü bir durumda bulunurlar. Ağızlarından kanlar ve irinler akar. Bütün mahşer halkı bunlardan tiksinir ve irinirler. Melekler nida ederek derler: Bu o kimsedir ki dünyada iken ayıp kelimeler söyleyerek küfrederdi. O söylediklerinin cezası olarak bugün bu haldedir. Cehennemde azabın büyüklerine maruz kalacaklardır. Dilin diğer bir afeti de gıybet etmektir. Gıybet ve bühtan ikisi ayrı ayrıdır. Nemime başka türlü bir çirkin sıfattır. Gıybet, bir kimse başkasının halini ve fiilini kendisinin bulunmadığı bir yerde söylerse o gıybet olur. Hoşuna gitmeyen sıfatlarını yüzüne söylemek de böyledir. Riyazus Salihin. Bühtan neye derler ve ikisinin farkları nelerdir? Bunları iyi öğren ki ona göre bunlardan ve afetlerden korunup saklanabilesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh ve Selman-ı Farisi radıyallahu anh ile sefere gittiler. Yolda bir yerde konaklayıp çadır kurdular. Yemek yiyecekleriydi. Lakin Selman Hazretleri radıyallahu anh uyuyakaldı. Orada hazır olanlardan bazıları dediler ki, bazı kimseler isterler ki yiyecekleri ve giyecekleri önlerinde hazır bulunsun. Bu esnada Selman radıyallahu anh uyandı. Selman-ı Ekmeklerine katık alması için Resul sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiler. Selman Resul sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, yaralılar senden ekmeklerine katık isterler dedi. Resulallah, onlar şimdi katıklandılar buyurdu. Selman radıyallahu anh geri dönüp Efendimizin haberini onlara iletti. Onlar da dediler ki, biz henüz katık diye bir şey görmedik. Selman radıyallahu anh dedi ki, Resulallah katiyen yalan söylemez. Gelin Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gidelim. Bu sözü bize niçin söyledi soralım. Vardılar, dediler ki, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, siz bizim katıklandığımızı söylediniz. Halbuki biz katık diye bir şey görmedik. İhsan buyurun da bize bu sözün manasını izah ediniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Siz yoldaşınızın uyuması sebebiyle o esnada katıklandınız. Sonra ilave etti ve şu ayeti kerimeyi okudu. Ey iman edenler! Zanların pek çoğundan sakınınız. Zanların bazısı günahtır. El-Hücurat Suresi 12. Cabir radıyallahu anh buyurur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kuvvetli bir rüzgar esti. Efendimiz bu rüzgar dolayısıyla buyurdular. Münafıklar müminlerin bazılarını gıybet ettiler. Bu sebeple bu yel esti. Aziz kardeşim, o yel şimdi de eser. Çünkü o yelin esmesine sebep olan hadiseler şimdi daha çoktur. Lakin herkes bunu bilip fark edemez. Hükemadan bazılarına sorup dediler ki, avam-ı halkın bunca gıybet ettikleri halde bunun çirkin kokusuna alışmalarının sebebi nedir? Buna şu cevabı verdi. Gıybet avam arasında çok yaygın bir durumdadır. Onların burunları bu kokuya alışmıştır. Kirişçilerin ve debbağların burunlarının o pis kokuya alışıp da duymadıkları gibi. Başkaları tahammül edemedikleri halde bunlar o pis kokuyu duymazlar bile. Gıybet edenler de çok söylediklerinden dolayı kokusunu duymazlar. Devamlı bu yolun yokuşudurlar da onun için. Gıybet ile bühtanın iftira arasındaki farkı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şeriflerinde bildirmişlerdir. Eğer söylediklerin o kimse de varsa gıybetini yapın. Eğer yoksa bühtanda bulundun. Bu hadiste gıybet ve bühtan çok güzelce izah edilmiştir. Bühtan birisi hakkında gerek yüzüne ve gerek ardından söylenen yalandır. Arkasından bunu söylemek hem bühtan hem de gıybettir. Gıybet öyle bir şeydir ki birisi hakkında olan bir şeyi söylememektir. Yüzünü değil de arkasından söylediğinde gıybet olur. Gerek kafir ve gerek fasık kimseler hakkında bühtan ve yalan söylemek doğru değildir. Ebu Said-i Hudri radıyallahu anh peygamberimizden rivayet eder ki, Miraç gecesinde bir kavim gördüm. Ateşten bıçaklarla etlerini keserlerdi. Kendilerine lokma lokma yedirirlerdi. Onlara denilir ki siz dünyada kardeşlerinizin etlerini yerdiniz. Cebrail Aleyhisselam'a dedim. Ya kardeşim Cebrail Aleyhisselam, bunlar kimlerdir? Cebrail ümmetinin gıybet edicileridir. Rivayet olundu ki Efendimiz kendi evindeydi. Ashab-ı Sufa da mescitte otururlardı. Zeyd bin Sabit Resul'den işittiği hadis-i şerifleri bunlara söyledi. Bir gün Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme et geldi. Bunlar eti gördüler ve Zeyd bin Sabit radıyallahu anh o dediler ki ya Zeyd radıyallahu anh, git bize Resul aleyhisselam'dan biraz et getir. Bizim filan zamandan beri et yemediğimizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilir. Efendimiz bilir. Zeyd radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına vardı. Bir müddet orada kaldı. Bunlar Zeyd radıyallahu anh şimdi gelir, birazdan birazdan gelir diye oyalanıyorlardı. Bunlar böyle konuşmalarına devam ede dursunlar. Zeyd radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gelip arkadaşlarının kendisini et istemek için huzuruna gönderdiklerini arz etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki şimdi onlar et yediler. Zeyd radıyallahu anh dönüp onların yanına vardı. Resulün haberini getirdi. Onlar da bu sözü üzerine biz gerçekten filan zamandan beri et yemedik. Lakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mi bu sözünün bir hikmeti vardır. Gelin bir soralım dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siz bizim için et yediler buyurmuşsunuz. Bunun hikmeti nedir? Bize bildirir misiniz? Resul aleyhisselam buyurdu. Şimdi kardeşinizin etini yediniz. Eseri henüz dişinizde durur. Tükürün, tükürün de onun kızıllığını ve kanını görün. Tükürdüler. Ağızlarının tükürüğü kıpkırmızı kan idi. Tövbe ettiler. Zeyd İbni Sabit radıyallahu anh ile helallaştılar. Ey aziz! Şimdi gıybet neye denirmiş gördün mü? Gıybet hakkında diğer bir misal de şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hangi sefere gitse bir fakiri iki zenginin yanına verir. Sefere gidip dönene kadar fakir kimse bu zenginlerden yiyip içerdi.
Bu fakirler zenginlerden önce konak yerine varıp ne yapılması lazımsa yapardı. Selman radıyallahu anh da bu fakirlerdendi. Bir gün önden gidip konak yerine vardı. Fakat bir şey hazırlayamadı. Konak yerine geldiler ve Selman radıyallahu anh dediler ki, neler hazırlayabildin? Selman sadece ekmek vardır dedi ve bunların önüne getirdi. Konaklayanlar dediler ki, ya Selman, var bize Resul'den katık iste. Selman radıyallahu anh Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme gitti. Selman radıyallahu anh hazretleri gidince bunlar dediler ki, Selman radıyallahu anh falanca kuyuya gitse kuyunun suyu tükenir. Bundan başka bir şey demediler. Selman radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki, Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dostlar katık isterler. Ekmekleriyle yiyecekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Onlar katıklandılar. Ben bunu okudum ya. Arkadaşlar vallahi ben bunu okudum ama o videoya ne oldu bilmiyorum. Selman radıyallahu anh geldi, onlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu haberini söyledi. Bunu duyunca onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu sözün hikmetini sormak için geldiler ve dediler: Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, biz katık yemedik ama siz onlar katık yediler buyurmuşsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, yediniz, ben onun kırmızılığını sizin ağzınızda görmekteyim. Siz Selman radıyallahu anh gidince arkasından gıybet ettiniz. Selman radıyallahu anh filan kuyuya varsa suyu kurur tükenir dediniz. Siz bu ölünün etini yemeyi sever misiniz? Dediler. Hayır sevmeyiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hayır sevmeyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. Siz onu kerih görürsünüz. Gıybet etmek ölen kardeşinin etini yemek gibidir. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu ayeti okudu. Sizden bazınız diğerleri hakkında gıybet etmesin. Sizden biriniz ölmüş kardeşinin etini yemeyi sever mi? Bundan tiksinirsiniz. El-Hücurat Suresi 12. Bu sebepten gıybet etmeyiniz. Ey aziz! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Selman radıyallahu anh hakkında söylenen bu söze gıybet dedi. Sen ise hayatını gıybet etmek suretiyle geçirirsin. Gıybet etmek diyene gıybet için bu gıybet değildir der ve kafir olursun. Haramı helal eden veya helali haram eden kafir olur. Ashabtan biri der ki, bir gün camide oturdum. Orada bulunanlar birisini andılar. O kimseyi kötülediler. Ben onları bu hareketlerinden men ettim. Bu hareketlerini terk ettiler. Sonra konuşarak aynı mevzuya girdiler. Ben tekrar ikazda bulundum. Kendim de istiğfar ve tevbede bulundum. Oradan ayrılıp gittim. O gece rüyamda simsiyah bir kimse gelip bir tabak domuz eti getirip bana ye dedi. Ben yedim. Sonra kendisi bir lokma getirip Benim ağzıma zorla sürdü. O esnada uyandım. Kokusu çirkin çirkin ağzımdaydı. 40 gün kadar o pis koku ağzımdan kaybolmadı. Sultanül Meşayih Bayezid-i Bistami Hazretleri der ki, bir gün cenaze namazına gitmiştim. Biraz bekledim, oturdum. Bir derviş geldi. Halktan dilenip yardım talebinde bulundu. Hatırımdan geçirdim ki bu ne hoş bir dervişti. Lakin dilenmeseydi dedim. Bundan başka hatırımdan bir şey geçmedi. Namazımı kıldım, murakabeye ve halvete vardım. Bu esnada bir kimse geldi. Bir sini üzerine bir insan ölüsü koymuş, üstü başı örtülü getirip önüme koydu. Şunu ye dedi. Örtüsünü kaldırdım. O cenazede dinlenen derviş idi. Ben de dedim ki ben insan eti yiyemem. O kimse cenazede bunun etini yedin. Şimdi niçin yemezsin? Ben dilimle demedim, gönlümden geçirdim dedim. O kimse dervişlerin gönlüne gelen de gıybettir. Dervişlik meşrebine göredir bu hüküm. Hemen kendimi toparladım, dervişe vardım. Helallik istedim, helallaştık. Ayrıca tövbe ettim ki bir daha gıybet etmeyeyim ve böyle şeyleri gönlümden de geçirmeyeyim. Böylece gıybetin ne demek olduğunu anlamış oldum. Hasan Basri radıyallahu anh da gelip dediler, filan kimse seni zemmetti. Hasan-ı Basri radıyallahu anh kendisini zemmeden kimseye hemen bir hediye gönderdi ve dedi ki, bu küçük hediyemizi lütfen kabul etsinler. İşittik ki kendi sevabını bize vermiş, bu hediye onun karşılığı olamaz. Bizi mazur görsünler. Ey kardeşim, yarın kıyamet gününde amel defteri halka verildiğinde bazılarının amel defterinde işlemediği günahlar bulunacak. Bazı kimseler diyecekler ki, Ya Rabbi, ben bu amelleri, bu oruçları, bu namazları ve bu hasenatı dünyada iken işlemedim. Acep bunu bana yanlış mı verdiler? Hak Teala Celle Celaluhu buyurur ki, ey kulum, diğer kullarım seni gıybet ettiler. Ben buyurdum ki gıybet edenlerin sevabını senin defterine yazsınlar. Ey kardeş, gel gör ki bu dil insanı nelerden mahrum edebilir. Enes bin Malik radıyallahu anh buyurur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim ki dört şey orucu, abdesti ve güzel amelleri bozar. 1. Yalan söylemek, 2. Gıybet etmek, 3. İftira etmek, 4. Genç hatunların yüzüne şehvetine nazar kılmak. Hayırlı sözler ne kadar çok olursa onun faydası da o kadar çok olur.
Zamanın birinde zahid birisi vardı. Bu kimse çıktı pazara gitti. Hatununa pamuk aldı. Pamuğu hatununa verdi. Hatunu pamuğu gördüğünde bu pamuğu kimden aldın? Seni aldatmışlar. Çünkü pamukçular içinde iyi kimse olmaz dedi. O aziz kimse derhal hatunu boşadı. Bu kişiye dediler ki hatunun niçin boşadın? Cevaben dedi ki yarın kıyamet gününde pamukçular onun yakasından yapışıp Allah-u Teala Celle huzuruna çıkarsalar gerektir. Böylece yapılınca ben de azizlerden utandım. Onlar derler ki filan kimsenin hatununu pamukçular tutmuş. Bu bana ar gelir. Bundan anlaşılıyor ki bir kimse hakkında gıybet edilse o kimsenin hakkı olur. İki kişi hakkında gıybet edilse iki kişiye haklı kalınır. Bir mahalle veya bir şehir halkı ve diğer bir kısım insanların hakkında gıybet edilmiş olsa onların hepsinin hakkı üzerimize bulunur. Onlara biz haklı kalırız. İnsanlar başkaları için kazdıkları kuyuya kendileri düşerler. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mi düşürmek için kuyu kazan Ebu Cehil kazdığı kuyuya kendisi düşmüştür. Çıkamamıştır. Sonunda varıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elinden yapışıp kurtarmıştır. Ve Peygamberimiz buyurmuşlardır ki kim kardeşi için kuyu kazarsa kendisi o kuyuya düşer. Şimdi aklını başına topla ey kardeş. Son pişmanlık fayda vermez. Gözünü dört aç. Gıybet dört türlüdür. 1. Küfür. 2. Nifaktır. Yani nifakla konuşmaktır. 3. Günah olan gıybet. 4. Mübah olan gıybettir. Küfür olan gıybet şuna benzer ki kendisi gıybet edip durmaktayken kendisine birisi bu senin yaptığın gıybettir. Bunu yapma, terk et dese o kimse de bu benim yaptığım gıybet değildir, gerçek söylerim der. Hiç bilmez ki kendisinin söyledikleri gıybetin ta kendisidir. Zira gıybet o şeydir ki kimin hakkında söyleniyorsa o kimse bu hakkında söylenenlerin söylenmesine razı olmaz. Böylece gıybet gerçek olan şeylerde yalanın ve iftiranın da gerçek olmayan şeylerde cari olduğu ortaya çıkmaktadır. Böylece gıybete gıybet olmadığını söyleyen kimse gıybete adeta helal görüyor gibi bir durum meydana getiriyor. Allah Teala Celle Celaluhu'nun gıybet dediğine gıybet değil demiş olmak oluyor. Bu sebeple de kafir olmaktadır. Neuzubillah. Nifak olan Gıybet, gıybet ettikleri şahsı halka bildirmekle beraber kendileri gönüllerinden bilirler. Halka adını söylemezler. Kötü gördüğü kimseyi bildirmez. Zira ismini gizlemeyi bildirse işitenler bu sefer kendisini gıybet ederler. Bu kimseyi zemmedip ismini belli etmese bile, ismini belli etmese kendisini de bir alim ve zahid kimse olarak bildirse, işte halka karşı bu şekilde hareket eden kimse hakkın katında münafıktır. Zira nifak ile gıybet etmiştir. Günah olan gıybet yukarıda denildiği gibi birisinin veya bir cemaatin gıybetini eder. Lakin adını aşikare söylemez. İsmini gizlese de gizlemese de bu kabilden olan gıybet haramdır. Mübah olan gıybet, fasık olanları gıybet etmek gibi aşikare fısk-u fücurla meşgul olanları gıybet etmekte de bir beis yoktur. Bunu öteye beriye söylemenin bir mahsuru yoktur. Bidat ehlini gıybet de bunun gibidir. En iyisi insanın dilini tutmalı ve kimseyi gıybet etmemelidir. Kimseyi zemmetmemelidir. İnsan sayılı nefeslerini böyle şeylere heba etmemelidir. Yoksa insanın ömrü hebadan mensura olur. Zikrullah, ibadet ve taatla sayılı nefeslerimiz değerlendirmeliyiz. Böyle şeyler insanın amellerini yer bitirir. Allah-u Teala Celle Celaluhu ile arasında perde olur. Beyt. Sun le ağzını bağla, göresin hakkı ayan. Göz bağı bu cihan halkının ağzıdır hemen. Şeyh Muhyiddin-i Arabi der. Sükût Allah Celle Celaluhu marifetini elde ettirir. Sultanül Arifin Bayezid Bistami radıyallahu anh der ki, ibadet 10 kısımdır. 9'u konuşmamaktadır. Biri de kendi diline malik olmak iledir. Azizim, insanın dilini tutmasının faydaları pek çoktur. Arif'i gör, değme sözü söylemez, değme bir sözle cevabı vermez. Gel yürüye, gel yata, gel otura, bir nefes haşa ki beyhude vere.
Uykusundan uyanır Allah der. Her nefes ki verir ya Rabbah der. Ey Rabbim demek. Sumt sükût demek arkadaşlar. Gecelerin ekserine uyumaz, gah teşbih, gah namaz ve gah niyaz. Kimseyi ya met ya zem eylemez, hak yolunda teslim eyler canını. Zayi etmez dahi bir salatı, zikrü tesbihtir dilindeki adeti. Cün dilini tuttu bunları söylemedi, alem içre söylenir kaldı adı. Burada işlerini bitirip gittiler. Vardır o ulu şaha yettiler. Vasıl oldular. İşte nefs elinde bir biz kaldık zebun. Canlarımıza bu nefis vurdu duyum. Ya ilahi sen medet kıl gıl bize. Sen sabır ver bizim dilimize. Eşrefoğlu Rumi sen tut dilini. Hazrete arz eyle her dem ömrünü. Pardon, her dem özünü. Alimi sırrı hafiyat oldurur. Kullarına kadiyül hacat odur. Kadiyül hacat ihtiyaçların vericisi demek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eksik olan bölümü de çektim. Şu an eksik olan bölümü de çektim. Allah'ıma şükürler olsun. Yani 32. bölümü de çektim. Arkadaşlar Yalnız Gezgin kanalına abone olup beğenip bildirimleri açıp yorum yazarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar benim fazla vaktim yok şu anda. O yüzden hemen videoyu sonlandırmam lazım. Arkadaşlar Ramazan bayramı mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'ım tutmuş olduğu oruçları dergâh hazretinde kabulü makbul eylesin. Zaten diğer videoda bunları söylemiştim. Arkadaşlar elimden geldiğince, imkanım el verdiğince sizlere değişik videolar sunmaya çalışacağım. Yani hep böyle kitap okuyarak okuduğum kitapları hep yani kitap okuyarak video paylaşmayacağım sizlere. Yani sağa sola da gidip videolar çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama nasıl yaparım, nasıl ederim şu an hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Türkiye'nin şartları aşırı derecede ağır ve pahalı oldu artık. Yakıt desen 7 küsür lira oldu. 7,5 yani 7.30 geçti. Mazot yani. Benzin de 8, en az 8 lira. Yani nasıl olacak böyle bilmiyorum arkadaşlar yani.
O yüzden hayat aşırı derece pahalandığı için kusura yani o yüzden kitap okuma videoları daha sık gelecek arkadaşlar. Ha, İnşallah daha değişik yerlere gidip daha değişik videolar çekeceğim arkadaşlar yani. Allah izin verirse, Allah emir verirse, Allah imkan verirse, Allah sağlık sıhhat verirse inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yalnız Gezgin kanalına abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve video atarsanız çok sevinirim. Video esnasında altta çıkan sosyal medya hesaplarımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatamadık ya. Allah Allah.